Dün gece yaşanan trafik kazasında hayatını kaybeden AK Parti Gerede İlçe Başkanı Mehmet Çongar, bugün kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi. Cenazesinde kendisine adeta sevgi seli yaşandı ve Mehmet Çongar son yolculuğuna uğurlanırken avlular almadı. Mehmet Çongar, halkın çok fazla sevdiği en nadir siyasetçilerden biriydi. Siyasete başka bir şekil kazandıran Çongar, istenmeyen polemiklere girmez ve tatlı dille gönül alma siyasetini şiar edinmişti. Halkla iç içe siyaset anlayışını benimseyen bir isim olarak bilinirdi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eynema tekûnü yudrikkumul mevt velev kuntum fî burucin müşeyyede. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimizden geldiğimize, Yüce Rabbimize döndürüleceğimize iman etmiş olan bahtiyar Müslümanlar olarak Yüce Rabbim bizleri kendine kul, Habibi dinine ümmet eylesin. Yüce Rabbim son nefesimizi verirken imandan, Kur'an'dan ayırmasın. Değerli kardeşlerim, okumuş olduğumuz ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, korunaklı muhkem kalelerde olsanız bile ölüm size erişecektir buyuruyor. Yüce Rabbim rahmeti Rahman'a kavuşan Mehmet Çongar kardeşimize ve Hacı amcamıza rahmetiyle muamele eylesin.
Değerli kardeşlerim, ilahi rahmetin, ilahi mağfiretin, ilahi bağışlamanın sağanak sağanak üzerimize yağmış olduğu mübarek 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif ayındayız ve Kadir Gecesi'nin de arafesindeyiz. Yüce Rabbim kadri kıymeti yüce olanlardan eylesin. Kadir Gecesi'ni idrak ve ihya edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, merhumları hali hayatında nasıl bilirsiniz?
İyi biliriz.
Nasıl bilirsiniz?
İyi biliriz.
Mümin, muvahhid, salih bir kul olduklarına şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Merhumlara haklarınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Yüce Rabbim bu güzel şahitliklerinizi kabul buyursun. Merhumların ruhu için, tüm mevtaların ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.